Muhammed'i banlayın da takılmasın peşimize Ömer.
Niye ya?
Banla gitsin ya, ne olacak? Önünü kes, önünü kes. Banla sonra.
Oo, çok istiyorsan kendin yap.
Şey yaparız ya, Photoshop'ta ismini düzenleyip.
Ben, ben admin değilim ki. Dur şu Ömer'in yanına gideyim de bloklu edeyim beni.
Şimdi yani katılsam sorun olur mu?
Tamam geç hadi, geç geç. Hadi katıl. Katıl katıl. Yürü.
Baran ne yapıyorsun Baran?
Ama bak bende çok lag oluyor ama ben sonuncu olayım.
En arkadan gel o zaman.
Siz gidin gidin. Tamam, ben en arkadan gelin.
Baran ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun Baran?
Beyler siz ters gitmiyor musunuz? Ha.
Buradan sağa döneceksiniz.
Yanlış girdim ya o yüzden.
Dön Baran dön. Ömrümüzü yedim.
Abi arkadaş motoru patlatacak biri. Biri motoru fena zorluyor arkadan gelen. Kimden geliyor ses? Bakayım bir. Allah Allah. Bir yerden ses geliyordu ama.
Benden değil inşallah.
Ee, ne oldu burada durdular?
Adamlar geliyor.
Arkadaşlara yol veriyoruz da.
Okay, let's go. Güzel şirket.
<laughs>
Uğur, orada mısın?
Evet.
Benim sesim nasıl geliyor mesela şimdi?
Hmm. Güzel.
Yani şöyle diyeyim ilk
Tatlı, seksi.
Sanki eşyası evde.
tamam geyleşmeyelim. Ee, hani seninle çektiğimiz videoları hatırlıyorsun. O zamankinden daha mı iyi?
Yo, aynı. Aynı şekilde geliyor.
Hmm.
Güzel geliyor yani.
Ay ay. Özkan abi.
Efendim?
Bariyerli olandan bir geç bakayım, geçecek mi?
Deneyeyim ya hakikaten. Bakayım.
Hızlı git ama.
Geçmiyor, geçmiyor.
Ömer çarptı az önce. Oğlum bu Semihcan'ın her şeyi mod ya. Şuraya bak. Adam mod makinesi.
Ne yapmış ki?
Neleri değiştirdin ki?
Her şeyi değiştirmiş adam.
Fazla bir şey değil ya.
Maşallah güzel olmuş ama. O şeyi her seferinde yapıyor musun single'a girip? Trailer'ı falan.
Ne?
Lastiklerini.
Yo, ben hiç kasayı değiş, dorseyi değiştirmiyorum. Hep öyle. <laughs> Nereden baksan iki, bir, bir ayda bir buçuk aydır böyle.
Hep o dorse çıkıyor mu her yerde?
Belki
Efendim?
O dorse çıkıyor mu ya her yerde?
Yok, mod mod şöyle.
Dorseyi hiç bırakmıyorum.
Ha, hiç bırakmıyorsun.
Mod yok ama şöyle.
E nasıl teleport oluyorsun?
Single'dan sıfır kamerası, serbest kamera.
Hep oraya mı giriyorsun sürekli yani?
Ya zaten oyun haftada bir giriyorum yani.
Bu Dorse modundan e, içindeki bir iki dosyayı değiştirince multiplayer'deki yükler yenilenmiyordu ya. Aynı kalıyor. Tekrar single player'e girmek gerekmiyordu.
Vallahi bilmiyorum o kadarını hiç denemedim yani pek.
Ne oldu la öyle birden pingim altı yüze çıktı geçti.
Benim de oyun bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor.
Yağmur yağıyor mu Ramazan sizin orada?
Gerçek hayat.
Aha.
Şu anda yok.
Bunları göremiyorum dışarı. Bakmam lazım.
Şu anda yok abi burada.
Ha, tamam e yani yağmur yağmış olsaydı yağmur yağmış olsaydı şey olurdu. Altyapı kabloları ıslandığı zaman otomatikmen düşüyor internet.
Bir haftadır yağdı ama onun da bir şeyi olmaz herhalde.
belki daha yeni yeni emiyor.
Bizim oluyor.
<laughs>
Dur ya ben bir modeme satıp geleyim.
Semihcan,
Efendim?
motor kaç beygir?
yedi yüz elli.
Uçuyor mu maşallah ha.
Bir ton dorse.
Ha ondan herhalde.
Ya sen gel beni geç bakayım. Çünkü de man yedi yüz elli beygir. Arkada bir ton.
Geçeyim Baran, istiyor musun?
Yani şimdi sen beni geçsen ben de basacağım. Sonra artık arkadakiler geride kalacaklar.
Bu otomatik geçişleri sola koysalarmış iyi olacakmış.
Aynen.
Pardon.
User in your channel timed out.
O neydi la?
Ses geldi mi oraya?
Gelmez mi?
Oo.
Aha, ne oluyor lan? Ömer sen mi çarptın?
Sen bana çarptın.
Hayır sen bana çarptın. Yalancı.
Sen bana çarptın.
Yalancı sen çarptın, ben şeridimdeydim.
Hadi lan oradan.
Yalancı.
Efekti alalım.
Ömer çarptı, report.
Ya abi Uğur çarptı bal gibi.
Hayır sen çarptın ya, Allah Allah.
sen Hemen çarptın bana ya, sıkıştırdın beni.
Lan ben çarpmadım, sen çarptın yalancı.
Gel lan gel buraya, kaçma.
Hem çarpıyor hem ben çarpmadım diyor. Admine bak, report.
Yok ya Sen çarptın bana.
Üstüme sürdüm virajda. Ben nasıl çarpayım sana? Viraj sana doğru dönüyor.
Yol bayağı karıştı.
Aynen, bayağı arka taraf.
Bayağı burası karıştı ya.
Sağdan gelenler.
Aynen.
Bir viraja dalarsak var ya hepimiz taklaya gideriz.
Bir şey olmaz.
Basmayayım daha.
Bas bas, zaten kaldı üç yüz kilometre. yüz otuzu geçme ama.
Ha gitmiyor, ne selektör atıyorsun, gitmiyor işte.
Bir de abi yüz elli gidiyor şu an.
Aha yüz kırkı buldum.
yüz elli ile geliyorum arkanızdan.
Vallahi yol yok, kusura bakma.
Baran şeridinden çıkma, bu hızla sağından geçmem lazım.
User in your channel timed out.
Orada da var adam.
Hardi Speedek Ömer banla.
Baran az daha basar mısın? Arayı geçmem lazım.
Basıyorum basıyorum hadi.
Hardi geçmedin ha, ben yavaşladım ona göre.
Ya yok öyle bir şey.
Lan!
Adam makas attı.
<laughs> Ya adam.
Oğlum arkamdaki kim lan? Sağa geçiyorum bak, beni ilgilendirmez ona göre.
Ha gayret üstüme kırıyor.
Dorselerle yarışa. Baran şeridinde kal.
Geçemezsin.
Şeridinde kal.
Geçemezsin abi.
Abi benim tır gitmiyor, ben söyleyeyim vallahi gitmiyor.
Tabii gitmez.
Abi daf bile geçti.
Almanı geç sen de.
Baran senin yedi yüz elli
Beykoz'u fena kasıyor yalnız.
yedi yüz ellilik bak.
Bir çarpacak ne yapıyor?
Geçmiyor dediğim hatırlatırım.
Abi, abi o pinkten pinkten.
Üstüme kırıyorsun ondan sonra ne yapıyor?
Kaçta gidiyor?
Adam üstüme geliyor ya.
Kaç?
yüz elli sekiz sen?
yüz altmış beşle gidiyorum. Normal geçmem seni.
Tövbe estağfurullah. Adam yardırıyor. Sakın ölme ha. Lag var. Çarpar.
Sağa döneceğiz yavaşla.
Abi benim tablet sesi boşaldı ya.
Kardeş, selektör yapma, gözüm gidiyor.
Birazcık yavaş gidin.
Burada takla açacaksınız yavaş.
Selçuk sağa döneceğiz.
gördüm gördüm.
Aha, gitti.
Hadi be.
Yusuf abi ne oldu?
Vallahi hasar oldu ya. Maşallah kaç Kaçak öyle bir önüme
Bana vurdu mu bana?
Sıyırdım.
kırdı gitti.
Kırmadı bak yalanlara bak ya.
Aynen ya, resmen bize kaza yaptırıyor adam.
<laughs> Benim araba pert.
Hem çarpıyor hem şey diyor. Kaçak çarptı diyor.
Abi al S S atmaya gönder.
Yolla bana, kendimi al.
Selçuk bekle de Baran geçsin.
Okey. Yalnız önce az önce ortadan bir yardırdım abi senin arkana kadar. yüz elli, yüz altmış ne bulduysam.
Ya Baran da diyor ki yok yedi yüz ellilik modlu da şey var, man var, geçemezsin.
Sende bir şey var abi.
Ben onu da geçtim.
Bende ne var?
İnan ki sende bir şey var.
Pilotaj var bende.
Senin de olsa bir, bir ton.
E tamam seninki de bir ton.
Arka taraf geldi mi?
Uğur kamyonu kaldıramıyorum deme bana.
Sonra e, tırın yedi yüz elli beygir.
Kalkmıyor kanki.
yedi yüz otuz.
Yardım etsin.
Spitek kullanıyorum. yüzde sıfır nokta sıfır bir faydasını göstertiyorum ki o arada geçme payı veriyor bana. Bu mudur yani?
Semihcan halat at.
Bak kendi ağzına söyledi. Tek.
Semih.
Efendim?
Trailer kullanıyor.
Halat at halat. Araba gitmiyor.
Atarsan ben kabul ederim.
Aha.